Çoraplar çıkmaz artık koltuk minderlerinden. Yıkanacak giysiler birikmez artık bir erkek gittiğinde. Bir boşluk içinde kalırsın. Kentin tüm yolları kapalı, tüm dağları çökmüş sanırsın. Hiçbir şarkı, hiçbir şiir, raflardaki hiçbir kitap anlatamaz halini. Açılamayan bir çekmece gibi sıkışır kalbin. Baş başa çekilmiş tüm resimlerin boynu bükülü kalır bir erkek gittiğinde. Gelirken ne getireyim diye telefon eden, hazırlan akşama gidiyoruz diyen, o ses gitmiştir artık. Yüreğini söküp yere atar da gider.